Şimdi geçtiğimiz hadis-i şerifi bir ufaktan tekrar ettik. Bugünkü hadis-i şerifimizde Ana Abdillah İbni Ebi Evfa radıyallahu anhuma bu sahabe rivayet etmiş. Ennen nebiyye, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kâle buyurdu. Kâle Arapçada dedi. Peygamberimiz için veya Allah için buyurdu deriz. Daha nezaketli. Ya eyyühen nas, ey insanlar, la tetemennev liqa'el aduv, düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin, istemeyin. Aha düşman karşılaşmayı bırak geldi işte. Savaştayız arkadaşlar, savaşta. Amerika geldi, namluları çevirdi. Öyle değil mi? Aha Dolmabahçe Sarayı'nın önüne savaş gemisini getirdi. Bu ne demek biliyor musun? Bu ne demek biliyor musun? Dersin ki biz de savaşalım o zaman. Geldiyse namussuzları vuralım. Öyle değil işte. Bütün kafir devletler birleşmiş. Hadi onlar hiçbir şey değil. Sineğin kanadı kadar değil. Onlar zaten korkuyorlar. Onları hepsini yeneriz, merak etmeyin. Ama iç gavurlar, iç gavurlar onlarla birleşiyorlar. Eskiden Osmanlı'yı yıkan 6 tane Yahudiymiş. Biraz uyanık olalım ya. Niye 6 tane? 7 idi de niye 6 oluyor şimdi günümüzde? He? Muhalifler. Siyasete girmeyelim. Cız. Niye 6? İşte Osmanlı ecdadınızı devirdik, Müslümanlığı yıktık, halifeliği yıktık, peygamberimizden gelen İslam anayasasını devirdik. Aha bugün de siz biraz uyandınız, canlandınız ya. Aha sizi gene istemiyoruz. Gene gavurluk gelecek, Kur'an yasaklanacak, camilere kilit vurulacak, Kur'an-ı Kerimler, Arapça kitaplar hepsi gönderilecek yurt dışına kağıt hesabına. Bunu istiyorlar kardeşlerim. O yüzden birlik beraberlikten ayrılmayalım, kanmayalım, kanmayalım. Bu zaman birlik beraberlik zamanı, siyaset zamanı değil. Adam diyor hiçbir şey olmasın, hiçbir şey yapmasın ama gavurluktan yanaysa ben onu seçerim diyor. O zaman Müslümandan Müslümanı seçecek. Uyanık ol, Müslümandan yana ol. Tamam mı? Adam diyor eğer o diyor hiçbir şey beceremezse bile o gavurluktan yana ya diyor. Yunanistan'dan yana ya, ben onun yanındayım diyor. O zaman sen kimin yanında olacaksın? O zaman Müslümanın yanında olacaksın. Bunu Allah için bir kardeşiniz olarak, Müslüman olarak söylüyorum. Kesinlikle siyaset yana sevmem siyaseti. Vatan sevgisi. Peygamberimiz buyuruyor ki hubbul vatan minel iman. Vatanı sevmek imandandır. Vatan hainlerine yer yok.
Onlar niye gemiyi getirdiler Dolmabahçe'nin oraya? Savaş gemisini. İçi savaş askeri dolu içisi. Bombalar dolu. Niye getirdiler? İçerideki adamlarına güvendikleri için. Ya içimizde hainler var. O yüzden daha savaşa hazır değiliz. Savaşa hazır değiliz. Yoksa savaş başladı şu an yani. Kaç tane gemilerimize ateş açtılar, taciz ettiler. Haberiniz var mı? Çoğu söylenmiyor. Savaşı başlattı Amerikalılar. Yunanlılar bir şey değil onlar. Amerika Birleşik Devletleri bizimle şu an savaşıyor. Suriye'de de savaşıyoruz. Her yerde savaşıyoruz. O yüzden Müslüman uyanık olacak. Gece uyurken bile abdestinle yat, dualarını oku, namazını kılmış ol. Sağ tarafına sünnet üzere yat. Tamam mı? O zaman Allah katında uyanık sayılıyorsun. Sabah namazına da kalk. Teheccüd de kıl. Ey insanlar! Düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin diyor bu hadis-i şerifte. Ves'elullâhe el afiyete. Allah'tan afiyet isteyin. Allah'tan afiyet isteyin. Feyzâ lekîtumuhum. Oldu ya düşmanlarla karşı karşıya gelirseniz fasbiru, sabredin, kaçmayın, dağılmayın. Ve alemu, bilin ki ennel cennete, cennet tahte zilali suyuf, cennet kılıçların gölgesi altındadır. Öyle bir durumda da dinini, vatanını, namusunu savunmak için de cephede savaşmak da cennete girmektir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sümme kâle, sonra buyurdu ki Ennebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme münzilel kitab, ey kitabı indiren Allah'ım ve mücriyes sehab, bulutları gezdiren Allah, ey Kur'an indiren Allah, bulutları gökte gezdiren Allah ve hazimul ahzab, düşman ordularını darmadağın et ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şu cemaat hürmetine, günahsızlar hürmetine, burada toplanan melekler hürmetine, Ya Rabbi o kafirlerin ordularını dağıt ya Rabbi.
Amin.
İhzimhüm, o düşmanları perişan et ya Rabbi.
Amin.
Mensurna aleyhim, onlara karşı bize yardım et ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: وَلَا